Hocam rötuşluyorum buraları.
Tamam, yaldızlarını yapalım. Biraz.
altı yüz altmış üçüncü Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri heyecanı tüm kenti sardı. Tarihi organizasyon için özel ürünler hazırlayan ev hanımları da tasarımlarını Sarayiçi'nde görücüye çıkarıyor.
Küçük fırçayla da ince ayrıntılara girmek lazım.
Yağlı güreşin efsane başpehlivanlarından Kel Aliço'nun biblolarını da yapan kadınların ürünleri büyük beğeni topluyor.
on beş yıldır el sanatlarıyla uğraşıyorum. Bu haftada Kırkpınar haftasındayız. Bizim her zaman bir tasarım ekibimiz var. Kırkpınar'a yönelik de, Edirne'ye yönelik, Kırkpınar'a yönelik de e, hediyelikler tasarlamak istedik ve bunun için de en uygun işte yirmi yedi yıl e, baş pehlivanlık yapmış e, Kel Aliço e, heykeli hazırladık. E, boyamasını, e, süslemelerini, e, varaklarını çalışıyoruz. E, sonra da paketleyip e, artık Kırkpınar'da satışa hazır hale getireceğiz. üç yıldır yapıyoruz biz bu heykel üretimini. Hani satış amaçlı yapıyoruz biz bunları. Hem de Edirne'ye özgü bir hediyelik eşya üretmiş oluyoruz. Hem de kendi bütçelerine katkı sağlamış oluyorlar. Artık işleri yetiştirmeye çalışıyoruz. E, hızlandık. E, şu an işte toparlama aşamasındayız. Ondan sonra da paketleyeceğiz ve bir hediyelik ürünümüz hazır hale gelmiş olacak. Her yıl Edirne çok kalabalık oluyor Kırkpınar'da. Bu yıl da rekor kıracağız inşallah.
Burada annem buraya geliyordu. Ben de bugün merak ettim ve onunla beraber geldim. Kel Aliço'nun heykelini yapıyorlardı ve çok çok güzel bir heykel oldu. Çok güzel çalışmalar yaptık. E, kalıpları çıkardık, boyadık, cilaladık. Şimdi Kırkpınarlar için hazırlıklar devam ediyor. Çok ummalı bir çalışma var. Biz de çok heyecanlıyız. Umarım güzel geçer. Yani çok heyecanlıyım, çok güzel hissediyorum. Çünkü e, Edirneli olmak ayrı bir ayrıcalık. Böyle Kırkpınar'ın içinde olmak çok güzel bir şey ve Kırkpınar'daki o pehlivan, pehlivanlarımızın heykellerini bizim tasarlamamız ayrı bir heyecan verici.
Üç yıldır Edirne'de Kırkpınarlar için sürekli olarak Kel Aliço heykeller üretiyoruz. Bu yıl üç yüze yakın heykel üretimi yaptık. Arkadaşlarla birlikte burada hem eğlenerek üretiyoruz, Kırkpınarlar'da da satıyoruz. Sattığımız ürünleri de arkadaşlarla birlikte sonra gelirlerimizi paylaşarak aile ekonomimize katkı sağlıyoruz. Çok yoğun olarak çalışıyoruz. Bir yandan kalıpları dökülüyor. Onların kuruması, işte zımparalanması, ondan sonra boyanıp paketlenmesi falan. Çok yoğun bir şekilde emek veriyoruz. Artık böyle gecemizi gündüzümüze katarak aslında çalışmaya başladık. Tüm Türkiye'yi de Edirne'mizi, Kırkpınarlarımızı bekliyoruz.
Şurası ne kısmı?
Tarihi dokuları sevdiğim ve onları tanıtımında benim de katkım olmasını istediğim için onlarla beraberim şu an. Tarihi yansıtan, onları gelecek kuşaklara aktarmak için bir nebze de olsa bir pay sahibi olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Herkesin e, bir hobisinin olması gerektiğine inanıyorum. yirmi yedi yıl dile kolay bir pehlivanlık hikayesi.
Altın kemer hikayesi ve bu objeyi obje olarak görmemek gerek. Ee, baş tacı olması dileğiyle başladık. Aynı zamanda hanımlarımızın ev ekonomisine, kendi ayakları üzerinde durabilmesi için de bir katkı sağlamış oluyor bu konuyla ilgili. İnşallah hayırlı olur herkes için. Evimize güzel bir objeye yer verirler inşallah arkadaşlar. Bekliyoruz.